Of. Ne giyeceğim ben yeni yılda ya? Bilmiyorum ki. Of, şu dolabıma bir bakayım neler var. Of, yeni yılda çok güzel olmak istiyorum ama ne giyeceğimi bilemiyorum. Şurada elbiselerime bir bakayım. Şu elbiseye bir bakalım. Ay, bunu da çıkartamadım buradan. Hı. Şu elbise nasıl ki bilemedim. Bir üstüme deneyeyim. Bir bakayım. Ay, bu elbise yılbaşı elbisesi değil. Bunu çıkartıp diğerini deneyeyim. Bir de şuna bakalım. Bu güzel gibi duruyor ama bir dakika, şunu en sona bırakacağım. Şuradan başka elbiseler bakalım. Şurada bir turuncu elbisem var. Bir de şunu deneyelim bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bu nasıl olmuş ki? Yok yok, bunu da beğenmedim. Diğer elbiseyi deneyelim. Bir de buna bakalım. Bu da güzel bir elbise. Bakalım bu nasıl olacak? Bu da güzel oldu sanki ama bilemedim yine de ya. Ne yapsam? Şunu da bir deneyeyim. Bu tam partilik elbise. Şunu çıkartayım üstümden. Of. Şu elbise nasıl? Bu tam partilik oldu sanırım. Of, burayı da bayağı bir dağıttım. Ya burada neler oluyor böyle? Bu evin, odanın hali ne? Şuraya bak ya, darmadağınık yapmışsın. Ne yapayım Barbie, yılbaşı geliyor biliyorsun ki, partiye gideceğiz ya, elbise seçmeye çalışıyorum şurada. En son bunu giydim. Bu partilik olmuş mu sence? Buraları dağıtmak zorunda kaldım. Olmuş olmuş, bu gayet güzel olmuş. Hadi şuraları toparla çabuk. Tamam ya, toparlayacağım, kızmasana bana. Hadi sen de bir elbise denesene üstüne. Sen de partiye gideceksin sonuçta. Bu kıyafetle mi gitmeyi düşünüyorsun? Tamam, ben de deneyeyim. Çekmecede bir şeyler var mı bir bakalım. Var var, orada daha kıyafetler vardı. Bak istersen bunu deneyebilirsin. Bu da güzel bir kıyafet. Ya da bu çıkarttıklarımdan. Burada var mı bir şeyler bir bakalım. Burada da var sanırım, iki tane kıyafetimiz daha var. Bu etek bu olmaz zaten. Bir bakalım. Buradan neler çıkacak? İşte şurada bir partilik elbise daha var. İstersen bunu giyebilirsin.
Bu da günlük bir kıyafet. Dene bakalım üstüne. Ben bir elbiseyi deneyeyim ama önce şu dağınıklıkları toplayalım ya. Ben sevmiyorum böyle dağınıklık. Tamam, ben hallettim, topladım buraları. Hadi giyin de bir bakayım. Tamam, önce şunu giyiyorum. Giydim. Lady nasıl olmuş? Güzel olmuş, tam üstüne göre Barbie. Diğerini de deneyeyim mi? Dene, ona da bir bakalım, karar verelim. Hadi tamam. Bu nasıl Lady? Bu tam partilik aslında. Diğeri de çok güzel yakıştı. Bilemedim. Ben de karar veremedim. Neyse hadi bu kalsın bakalım. Tamam, bu kalsın. Hadi ayakkabı da ayarlayalım kendimize şimdi. Tamam. Şu grileri ben giyeyim. Benim elbiseme daha uygun sanki. Ne dersin Barbie? Tamam, bir giy bakalım görelim. Gerçekten çok güzelmiş. Bir kalksana ayağa bakalım. Gayet güzel değil mi Barbie? Evet, çok güzelmiş Lady. Şimdi ben giyeyim ayakkabılarımı. Bunlar gayet güzel oldu. Tamamdır. Şimdi yeni yıl partisi için hazır olduk. Ama parti bu gece. Kıyafetlerle bütün gün duramayız. Hadi bunları çıkartalım. Benim alışverişe gitmem lazım. Zaten bu kıyafet ve ayakkabılarla gidemem. Aa, ben de alışverişe gideceğim. Ama benim bir yere uğramam lazım. O yüzden ben yalnız gideceğim Barbie. Peki tamam. Hadi gel kahvaltı yapalım biraz. Benim karnım çok acıktı. Tamam, sana yumurta kırayım. Hadi gel Barbie, yumurtan hazır. Tamam, geliyorum. Aa, sen kahvaltı yapmayacak mısın Lady? Yok yok, ben sen uyanmadan önce kahvaltımı yapmıştım. Hadi sana afiyet olsun. Teşekkür ederim. Televizyonda da Öykü'nün kanalı varmış. Öykü'nün oyun evi. Yemek yerken onu izleyebilirim. Barbie, sen kahvaltını yaparken ben de alışverişe çıkıyorum, tamam mı? Tamam Lady. Hadi sana iyi alışverişler. Görüşürüz. Şimdi Barbie'ye çaktırmadan hediye alacağım. Yeni yıl hediyesi için alışverişe çıkıyorum. O yüzden onu almak istemedim yanıma. Ona sürpriz yapacağım arkadaşlar. Merkezine de geldik. Bakalım neler varmış burada. Güzel parfümler, taraklar, kolyeler, tokalar.
Şöyle bir gezelim. Güzel çantalar da varmış. Aa, parfümler, kremler. Çok harika şeyler varmış. Aa, bu çizmeler de arkadaşım Barbie'ye çok yakışır. Kaykay, parfüm. Ay, kafam karıştı. Ne alsam ki arkadaşıma acaba? Yeni yıl hediyesi. Buyurun efendim. Alışveriş merkezimize, mağazamıza hoş geldiniz. Nasıl bir şeye bakmıştınız acaba? Ben arkadaşım için yeni yıl hediyesi bakacaktım ama karar veremedim. Arkadaşınız nelerden hoşlanır? Nasıl bir şeye bakmıştınız efendim? Burada güzel çizmelerimiz var. Arkaya takmaya kelebekli aksesuarımız var. Şu da arkadaşınıza çok yakışır. Siz bir mağazamızı gezin efendim. Karar verirseniz tekrar görüşürüz. Peki tamam. Ben iyice kararımı vermek istiyorum. Çok kafam karıştı da şu aksesuarlardan başlayalım. Birkaç tane hediye alsam daha iyi olacak. Şu tarağı alayım. Mesela bu tarak güzelmiş. Sepetimize koyalım. Taç alayım. Barbie'ye şu taç çok yakışır. Şu kolyeyi de alayım Barbie'ye. Evet. Bir de şu parfümlerin kokusuna bir bakalım. Psst. Oh, güzel gibi kokuyor ama diğerlerine de bir bakacağım. Efendim bu parfümümüz çok güzel. Tamamen çiçekten ve gülden yapılmış bir parfüm. Bir kokusuna bakmak isterseniz bir bakabilirsiniz. Tamam, bir bakayım. Psst. Evet, çok güzel bir kokusu varmış bunun. Ben bu parfümü alıyorum o zaman. Bunu da koyalım arabamıza. Başka ne alsam? Şuradan bir çanta alayım ama küçük çantamı alsam büyük çantamı karar veremedim. Şu küçük çantayı alayım. O küçük çantaları sever. Bir de şu çizmeleri alacağım. Malum kış geldi. Bunlar da çok güzelmiş. Tamam, ben hediyelerimi seçtim. Güzel seçim yaptınız. Arkadaşınız güle güle kullansın. Ödemeyi kasaya yapabilirsiniz. Peki, kasaya gidiyorum. Bir de şu hediyeleri paket yapabilir misiniz? Hediye paketi. Tamam efendim, hemen yapıyorum. Efendim şöyle bir kalpli kutu ayarladım. Hem şık duracak. Arkadaşınız beğenir. Şunun içine koyalım hediyelerimizi. Şuraya botlarımızı koyalım efendim.
Parfümümüzü de koyalım. Diğerleri için başka kutu yapacağım. Bu kalpli hediye paketiniz. Bir de şöyle bir kutu hazırlayalım. Buraya da çantamızı koyalım. Kolyemizi koyalım. Tacımızı. Tamam, bu da böyle oldu efendim. İki hediye paketi yaptım size. İyi günlerde kullansın arkadaşınız. Çok teşekkür ederim. Şunları arabaya koyalım. Size iyi günler dilerim. Hayırlı işler. Teşekkür ederim. Hadi bakalım, hediyelerimizi aldık gidelim. Barbie bu hediyelere bayılacak. Şimdi şu hediyeleri Barbie'den saklayayım. Şuraya şifonyerin arkasına koyalım. Bunları burada görmez. Akşama da hediyelerini açar. Tamam oldu. Bir bakayım acaba evde mi gitti mi? Barbie, Barbie evde misin? Aa, Barbie gitmiş. Neyse, Barbie gelmeden önce ona bir pasta da yapayım. Pastayı çok sever. Barbie'ye güzel bir pasta hazırlayalım. Pastamızı fırında pişirelim. Evet. Barbie gelene kadar pastam hazır olur. Şimdi pişsin bakalım. Şuraya masamızı hazırlayalım. Evet. Çok güzel sürpriz yapacağım Barbie'ye. Çok sevinecek. Bakalım pastam pişmiş mi? Ona en sevdiği meyveli pastayı hazırladım. Of, sıcakmış. Şuraya tezgaha koyayım. Of, elim yandı. Ben de şu saçlarımı biraz tarayayım. Ay, saçlarım bayağı dolanmış. Neyse, bu kadar yeter. Zaten saçlarım toplu. Pastayı masaya koyalım. İşte oldu. Kekleri de hazırlayalım. Televizyon keyfi yaparak pastamızı yeriz. Ne zaman gelecek acaba Barbie? Çok heyecanlıyım. Hediyelerini görünce ne yapacak? Ve pastayı. Acaba bu sürprizi benden bekliyor mudur ki?
Aa, Barbie geldi galiba. Kapıyı açayım. Barbie hoş geldin. Ay hoş bulduk, çok yoruldum. Mağaza mağaza gezdim. Doğru düzgün de bir şey bulamadım. Hadi gel mutfağa geç bakalım. Tamam, geliyorum Lady. Aa, bu ne böyle, pasta mı yaptın? Wow. Evet, senin için pasta yaptım. Bugün yeni yıl ya. Beraber yeriz. Bugün yeni yıla beraber girelim. Partiyi martiyi boş ver ya. Ay biliyor musun, ben de çok yorgundum. Hiç canım partiye gitmek istemedi. En güzeli seninle yeni yıla girmek. Canım arkadaşım benim. Hadi geç otur bakalım böyle. Sana pasta keseyim ve sana bir sürprizim var. Tamam. O içecekleri bile hazırlamışsın Lady. Çilekli smoothie. Ben buna bayılırım. Evet, hediyeleri götürebiliriz artık. Şuradan alalım. Barbie, Barbie, al bakalım. Mutlu yıllar. Aa, bu ne? Hediye mi aldın bana? Dur dur, daha bitmedi. Bir tane daha var. Bu da ikinci hediyen. Yeni yıl bize sağlık, mutluluk, huzur getirsin inşallah. İnşallah hep beraber Lady. Ay çok mutlu ettin beni ya. Ne kadar çok hediye almışsın bana. Ben de mağazaları gezdim, sana sürpriz yapayım dedim ama bulamadım ya. Hiçbir şey bulamadım. Herkes her şeyi almış yeni yıl olduğu için. Olsun olsun, hiç önemli değil. Canım arkadaşım, sen mutlu ol yeter ki. Tamam, yeni yıldan sonra söz, ben de sana hediye bakacağım. Tamam, sıkıntı yok. Hadi beraber açalım hediyeleri. Ben de şöyle oturayım. Ben de ananaslı smoothie yaptım. Hadi bakalım neler çıkacak içinden. Vay, neler almışsın bana. Bu çantaya bayıldım. Tam da istediğim çanta. Baksana, kıyafetimle de uyuyor ha. Bu da kolye mi? Filli kolye çok güzelmiş. Çok teşekkür ederim Lady. Dur takalım hemen. Kolye de çok güzelmiş. Filli bir kolye. Çok teşekkür ederim Lady. Kolyeye de bayıldım. Oo, bir de burada taç var. Ya var ya, sen benim ne sevdiğimi çok iyi biliyorsun. Bakalım bu kutudakini beğenecek misin? Oo, parfüm vay. Bir sıkalım bakalım. Psst, psst.
Oh, ne güzel kokuyor bu böyle. En sevdiğim koku. Oo, tarak almışsın bana. Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Ah, çizmelere bak. Bunlara bayıldım. Ya çok teşekkür ederim arkadaşım. Ben sana bir şey alamadım ama sen bana bir sürü hediye almışsın. Aldığın hediyeleri beraber de kullanabiliriz. Olur. Arada çizmeyi ben de giyerim. Tamam. Lady neden olmasın tabii ki. Ha dur şimdi. Pasta yiyelim. Hadi gel pasta keseyim sana. Ya canım arkadaşım neler düşünmüşsün ya. Beni çok mahcup ettin. Bir dahaki yeni yıla sen de görürsün. Bakalım bir dahaki yılda neler olacak. Ya ben partiye gideceğiz diye bir hazırlık yapmadım o yüzden. Olsun olsun hiç önemli değil. Hadi şimdi pastamızı da kesip yiyelim. Keyfimize bakalım. Yeni yıla mutlu girelim. Evet, pastayı dilimleyip getirdim. O zaman mutlu yıllara Barbie. Mutlu senelere Lady.